Canımın içi misin sen benim acaba? Sen benim canımın içi misin acaba? Ha? Sallandı sallandı salıncakta. Ben buraya geldim oturdum. O da hemen peşimden kalktı geldi buraya. Şimdi telefonu şuraya sabitleyeyim de sizinle azıcık e, anlatayım, sohbet edeyim. Aşkım. Aşkım benim. Şimdi size anlatayım. Ee, birkaç gündür e, video çekmiyorum. Ee, beni takip edip benden video bekleyen, e, bu kız nerelerde diye merak edenlerden özür diliyorum. E, çünkü toplulukta da bir şey paylaşmadım, haber vermedim size. E, son birkaç gündür böyle her şey üst üste geldi. E, böyle nasıl söyleyeyim ya, hakikaten de o kadar bitmiş ve tükenmiş kendimi hissettim ki sadece biliyor musunuz kaç günlerdir yaptığım sadece tek şey yemek yemek, e, mutfağı toplamak, yemek yapmak, çocukların üst başıyla ilgilenmek. Özellikle Sezgin. Hani büyük olan zaten sık sık kıyafet değiştirmiyor da. Bu yani. Onun haricinde ne bir temizlik, detaylı bir temizlik. Ee, e, efendime söyleyeyim ne bir ne aşkım abi o abi. Evine gidiyor abi. Yani moralim sıfırdı. Şimdi önce bir e, son videomu izleyenler hatırlarlar. Sezgin böyle bir burun akıntısı falan vardı. Sonra sabaha kadar Sezgin uyumadı. Ee, ertesi gün hani şurup vermeye falan başladık biz soğuk algınlığına. Ateşi yok. Ee, ondan sonra ne bileyim herhangi bir hani böyle midesinde bir sorun yok. Hani istifra, kusma vesaire gibi bir şey yok. Sadece huysuzluk. Ne aşkım? Hayır burada bir şey yok ki anneciğim, veremem. Bunu böylece em. Veremem. Hayır bir şey veremem sana ömrüm. Yok. Yok anneciğim burada yok. Yok aşkım. İçeceğinden değil de sadece biberonda bulunsun istiyor. Hayır anneciğim yok. Yok bebeğim. Tamam bunu buraya koyalım. Ee, ondan sonra Sezgin'de bu hani <laughs> bir şey vardır ya atasözü, hani çocuğumun hasta olduğuna değil de o huyunun e, değiştiğine yanarım diye. Gerçekten de o azıcık hasta olması bile o kadar onu huysuzlaştırdı, e, şey yaptı ki, e, nasıl söyleyeyim size? Yani bir dakika dahi durmuyor. Abartmıyorum size, bir dakika dahi durmuyor. Bu arada da ne oldu? Şimdi bu çocuk böyle hastalandı falan, durmuyor. Her şey, düzenin bütün birbirine girdi. O gün de kısacık bir görüntü çektim. Onu ekleyeceğim buraya. Ondan sonra üzerine siz, size anlatmaya çalışacağım. Çok da telef- telefona yakın tutmayayım. Çünkü iyice kilo aldım.
Ve böyle dombik dombik kamerada görünmek istemiyorum. Moralim bozuluyor. Böyle bir kısır döngüye girmiş durumdayım. Neyse, siz o görüntüleri izleyin. Hemen üzerine de konuşacağız. Geliyorum, geliyorum, vereceğim, bir dur.
Ne istiyor ya?
Telefonumu istiyor. Yani bu da ancak bizim başımıza gelebilirdi. Arıtma damlaya damlaya, bir de lavabonun da kaç gündür böyle zar zor elimle açıyordum. Nasıl oluyorsa bu damlaya damlaya, yani müthiş. Bak şuraya bak. Ee, yani mutfağı bildiğiniz su alıp götürmüştü. Akşamdan da Sezgin'in izlediği mavi telefon var. Ee, biliyorsunuzdur onu da. O telefonda suyun içinde yüzüyordu. Powerbank'ta, ama powerbank'a bir şey olmamış, nasıl olmuşsa. Ne istiyorsun anneciğim? Salıncağa mı gitmek istiyorsun? Salıncak mı istiyorsun? Hadi gel anne götürsün seni. Gel. Ondan sonra yani öyle de bir şey oldu ki biz direkt hemen e, ben sabah saat altıydı bu arada, kalktım. Sezgin'in e, uyandı ya bu şimdi uykusuzlukları da var ya hani, e, yorgunluk da var bende. Zar zor uyandım sabah altıda, bu kıpraşınca kalkmasın diye, yataktan çıkmasın diye. Sezgin, oraya mı oturmak istiyorsun ömrüm? Gel anne yardım etsin. Gel anne yardım etsin. Kaldır ayağını. Kaldır ayağını. Aferin sana. Aferin sana. Aferin benim oğluma. <laughs> Sonra ben e, mutfağa gittim. Elimi arıtmanın oraya, uyku sersemi de var ya, atmamla her yer su. Ama nasıl su? Peşimden hemen Sezgin de geldi. Bir taraftan Sezgin'i tuttum. Şimdi ne akla şey, bakar mısınız? Hani o kadar suyun içinde orada kahve makinesi var, airfry var, ne bileyim telefon var. Böyle yani şeyi de elektrik de çarpabilirdi. O şeyi hiç akıl edemedim. Ay neyse, karışık anlatıyorum <laughs> biraz ama. Ee, neyse sonra hemen Sezgin'i sakinleştirdim ama tabii Sezgin dediğim gibi o kadar huysuzdu ki o iki gün falan zaten sonra o mutfağa su bastı. Telefonu da öyle çöp oldu. Bu sefer Sezgin hem huysuz hem yerinde durmuyor. Bu sefer hep kendi telefonumu veriyorum. Ona rağmen işlerimi yapmaya çalıştım. Ona rağmen yani evimi görseniz bomba patlamış gibi hiçbir iş yapmıyorum. İnanılmaz bir moralim bozuk. Ee, şu ses çok geliyor mu acaba size?
Bir dinleyeyim bakayım. Çok gelmiyor. İşte dediğim gibi böyle hem Sezgin'in çok fazla huyu suyu değişti. Çok agresifleşti. Vurma huyu çok arttı. Ee, durmuyor. Bir dakika durmuyor, size yemin ederim. Çok hareketli çocuk. Bir de kaç günlerdir hava çok e, serin, yağmurluydu. Kapalıydı hava. Dışarıya da çıkaramadım enerjisini atsın diye. Evde ne ki oyun oynattım, ne ki uzandı telefon izledi. Ee, bir de oturup da oyun kurmuyor benimle. Oyun oynamıyor yani. O yüzden onu zapt etmekle geçti günlerim. Ee, birazcık bugün e, onun keyfi daha yerinde Sezgin'in. Ben deseniz ben halen daha böyle her şey ağır geliyor bana. Ee, tabii bu sadece hani çocuğun durmamasıyla, zor bir çocuk olmasıyla alakalı şeyler değil. Tabii ki beni üzen insanlar da var hayatımda. Ve her şeyi de burada açık açık konuşamıyoruz. Ee, yani affınıza sığınarak söylüyorum. Konuşamıyorum, anlatamıyorum ama herkesin, hepimizin hayatında olduğu gibi benim de hayatımda kötü insanlar var. Ve etkiliyorlar beni. İşte böyle yani e, hem ya diyorum ki insan olmak o kadar zor ki. Şu hayatta yaşamak, hele bir de anne olmak, evin yükü, evin işi, çocuklarının sorumluluğu. Ee, kendim de bir de yemeğe <laughs> düşkün bir insanım. Yemek yemeyi seviyorum ama şöyle de bir durumum da var. Moralim bozulunca yemek yiyorum. Öyle bir huyum var benim. Yemekle mutlu oluyorum. Yani an- anlatamam size. Özellikle tatlı çok çok seviyorum. Böyle moralim bozuldu mu otururum. Hiç üşenmem. Kendime tatlı yaparım ya da ne bileyim karbonhidrat. Zaten bunlar çok kilo aldırıyor da. Böyle bir diyorum ya, kısır döngüye girmiş durumdayım. Üzülünce yemek yiyorum. Yemek yiyince kilo alıyorum. Kilo alınca moralim bozuluyor ama yemek yemekten de vazgeçemiyorum. Böyle üstüne üstlük Sezgin'imin böyle bir haftadır çok çok zorluk çıkartması. Ee, Selim'e vuruyor durup dururken. <laughs> Sinirleniyor, kızıyor. Bu sefer Selim de ona agresif davranmaya başlıyor. İster istemez yani hani şey olarak yeter artık niye vuruyorsun gibi yani çocuk da şey yapıyor. Bu sefer ikisini ayrı tutmaya çalışıyorum. Hani çok anlatıyorum ama çok büyütülecek şeyler değil ama genel olarak hepimize yapıyor Sezgin. Hani bir tek Selim'e değil, hepimize yapıyor. Ondan sonra öyle işte yani böyle karma karışık saçma sapan bir haftaydı benim için. Ee, o yüzden diyorum ya sadece yemek yapmak, çocukları doyurmak ve bunun haricinde hiçbir iş yapmadım evde. Şu anda bile biliyor musunuz? Bana hatta biri yazmıştı ki şey, Emine Hanım hani kusura bakmayın ama mutfak tezgahınız neden hep dağınık?
Şimdi bu eleştiriyi her zaman annem de yapar. Ben dağınık bir insanım. <laughs> Yani annem de yapar ya, şimdi o yoruma takıldım. Annem de hep der ki kızım bak topla, şey yap. Bu kötü bir şey değil toplu olmak, derli toplu olmak ama ya yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Bu kadar basit, yetişemiyorum. Bir boşluk bulduğum zaman ev işi bazen yapmak istemiyorum. Ya uzanmak istiyorum. Boş boş vakit geçirmek istiyorum. En doğal hakkımız ya. Biz her zaman evimiz pürüpak, tertemiz, düzenli olmak zorunda mı? Zorunda mı ya? Değil. O yüzden de yani beni izleyenler, <laughs> ben böyle şu anda var ya eve gideceğiz, size mutfak tezgahımı göstereceğim. Yine bulaşık üstü, yine dağınık, salon oyuncak full dağınık. Sezgin'in üstünü başını çıkardım çünkü bir yere gideceğimizi an-, anladığı zaman asla onu zapt edemem, tutamam. Sürekli kapıya dışarıya çıkmak istiyor. Şu an oturdu gülüyor, bana bakıyor. Yani hani onu zapt edeyim derken ben zaten etrafı çıkardığı kıyafetleri bezine attım bir tek çöpe. Çıkardığı kıyafetleri öylece salona koydum. Öyle yani ben dağınık bir insanım. Hani, e, bu sefer siz böyle beğenmeyeceksiniz diye de ben kendimi değiştiremem ki. Aman şurayı da derli toplu tutayım bana laf etmesinler gibi bir şey yapamam. Beni böyle kabul edin, böyle sevin, böyle izleyin yani. Hani ben yetişemiyorum. Ben de size ha şunu da söyleyeyim. Benim çektiğim kadarını i-, izliyorsunuz. Yani ben oraları çekmeye de bilirim size, göstermeye de bilirim. Ama nerede kaldı samimiyet o zaman? O, hepi, hepinizin evi şeyse, hem hareketli hiç durmayan çocuğunuz varsa, ee, küçük çocuklarınız var ve eviniz sürekli derli toplu mis gibi ise helal olsun. Var tabii ki öyle kadınlar, olmaz olur mu? Var. Ama ben yapamıyorum. Benim elimden bu kadarı geliyor. O yüzden de e, çok da önemsemeyin yani, anlatabiliyor muyum? Bir yerde çünkü ben çok şey bir insanım, nasıl söyleyeyim size, takıntılı bir insanım ve bazen bazı şeyleri abarttığımı düşünüyorum. Kendim adıma söyleyeyim, öz eleştiri de yapıyorum hayatımda. Diyorum ki ya senin e, dert diye sandığın, hayata karşı sana ağır gelen şeyler insanlarda daha kötüleri var diyerek kendimi o şekilde motive ederek e, yaşıyorum. Hayatımdaki zorlukları tabii ki burada açık açık anlatmayacağım, söylemeyeceğim. Hiçbir zaman söylemeyeceğim. Çünkü ne kadar anlatsam da beni e, bazılarınız anlayamaz yani. İnsan kendi yaşadığını kendi bilir. E, ama tabii ki böyle bir şey de size söylemek istiyorum. Çünkü video paylaşmadığım zaman hani bunun keyfi geliyor paylaşıyor, keyfi gelmiyor paylaşmıyor gibi algılansın istemiyorum. Öyle düşünmeyin lütfen. Ee, zor bir zamandan geçiyorum. Zor bir süreçten geçiyorum. Psikolojik olarak gerçekten iyi değilim.
Sezgin'in yanına çocuklar gitti de ona bakıyorum. İşte böyle yani. E, tekrar tekrar söylememe, anlatmama gerek yok. Beni sevenler zaten beni anladınız. Böyle yani. Öyle de bir kafadayım ki böyle her şeyi bırakmak, şey yapmak istemiyorum. Yani böyle nasıl desem hemen pes edenlerden olmak istemiyorum. Ben çünkü çok zorlukların üstesinden geldim bu yaşıma kadar. otuz üç yaşındayım. Çok zor psikolojik anlamda. Yani bana maddiyat, yokluk hiçbir şey inanın etki etmez. Ama insanların nankörlükleri ile savaştığım kadar inanın şu hayatta hiçbir şeyle savaşmadım ya. Ne diyeyim? Öyle söyleyeyim. Ama toparlanacağım. İnşallah <laughs> iyi gelecek. Dediğim gibi yani evim de dağınık olabilir. Her şey olabilir. Her şeye yetişemiyorum. Bazen diyorum ya boş bulduğum zaman da uyumak, yatmak istiyorum. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Öyle yani. Aslında şu videoyu böyle bu haliyle mi atsam? Ee, ben bir canlı yayın yapmak istiyordum aslında da sonra şarjım yetmez diye düşündüm. Çünkü daha iki saat kadar daha parkta oluruz, buralarda oluruz. Ee, şarjım asla dayanmaz yani. Ee, sonuca varır olursak evimde günlük hayatımda şeyle düzenim aksadı, çok aksadı. Çünkü Sezgin'in telefonu bozuldu. Üstelik e, hasta olduktan sonra yani birazcık hastalık atlattı. Hasta olduktan sonra böyle daha agresif oldu, daha böyle dursun, şey yapsın derken ben kendi telefonumu ona veriyorum genelde. Şarjım çok fazla dayanmıyor ama bak çocuklar alkış yapıyor. İşte öyle yani hani e, durum bundan ibaret. Sizleri seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bunu böyle bir açıklama videosu olarak yayınlayayım. Hatta bugün hemen e, yükleyebilirsem bugün gün içerisinde hemen yayınlayacağım. E, merak etmeyin. Allah'a şükür sağlık açısından her şey yolunda ama mental olarak birazcık kendimle savaştığım bir dönemdeyim. Bana yine YouTube'un iyi geleceğini düşünüyorum ve günlük vloglarıma e, başlayacağım. Bunu da gerçekten söylemekten sıkıldım artık ama bir düzene sokmaya çalışacağım. Şöyle de düşünülmesin, zoraki hiçbir şey yapmıyorum. İstemezsem her şeyi siler kaldırırım ama istiyorum. Sizleri seviyorum. Bana destek olanları seviyorum. Asla desteklerinizi unutmuyorum. Çok teşekkür ederim. Ee, haydi bakalım Allah'ın izniyle yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.